Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz Google Formlarla alakalı. Google Formlar kolayca bilgi toplayıp organize etmenize imkan veren ücretsiz bir Google uygulaması. Eğitimde biz Google Formları sınav yapmada ve anket hazırlamada kullanabiliriz. Google Formlar çok etkili çünkü bu uygulama bizlere çok farklı çeşitlerde sorular kullanabilme imkanı veriyor. Google Formları telefondan, tabletten veya bilgisayarımızdan rahatlıkla kullanabiliyoruz. Google Formlar anket ve sınav sonuçlarını anında otomatik olarak renkli tablolar vasıtasıyla analiz ediyor. Anket ve sınav sonuçlarını ayrıyeten Google Sheets'e aktarıyor ve Google Sheets'ten Microsoft Excel'e bütün sonuçları alabiliyoruz. Aynı zamanda Google Formları birden fazla kişi ortak olarak hazırlayabiliyoruz. Peki Google Formlar nasıl oluşturulur, nasıl kullanılır? Şimdi hep beraber bunları görelim. Şu anda bir Google Chrome sayfasındayız. Formlara ulaşmak için yapmamız gereken şey forms nokta google nokta com'a tıklamak. Bu bizi formlar ana sayfasına götürüyor. Hesabımıza ait oluşturmuş olduğumuz bütün formları burada görebiliyoruz. Eğer sıfırdan bir form oluşturmak istiyorsanız yapmanız gereken şey sağ alttaki artı butonuna tıklamak. Yeni bir form oluşturmak istiyorsanız buna tıklayabilirsiniz doğrudan veya hazır bir şablonu kullanmak istiyorsanız buna tıklayabilirsiniz. Biz sıfırdan bir form oluşturmayı deneyelim. Formumuz geldi ama içi boş gördüğünüz gibi. Bir başlık oluşturarak başlayalım isterseniz. Kimya çalışma kağıdı diyelim. Ve herhangi bir yere tıklayalım. Gördüğünüz gibi formun ismi de otomatik olarak değişti. Buraya form açıklaması ekleyebiliyorsunuz ve aşağıya da soruları ekleyebiliyorsunuz. Öncelikle öğrencimizin adını, soyadını ve sınıfını soralım. Soru tipi olarak kısa yanıt seçelim. Yeni bir soru eklemek için artı butonuna basalım. Sorumuz geldi. Soyadınız. Soru çeşidi otomatik olarak kısa yanıta döndü. Üçüncü bir soru. Sınıfını soralım. Ama bu sefer soru çeşidi olarak açılır menü seçelim. Evet, üç soru hazır ama tam olarak öğrenci nasıl görecek bunu kestiremeyebiliriz. Öğrenci arayüzünü görmek için yapmamız gereken şey şuradaki göz butonuna basmak. Öğrencimiz bu şekilde görecek. üç tane sorumuz var. Adı, soyadı ve sınıfı aşağı doğru açılan bir menü. Şimdi bu pencereyi tekrar kapatalım ve devam edelim. Şimdi bu öğrenci bilgilerinden sonra yeni bir bölüm oluşturalım. Oluşturmak için yapmamız gereken şey şuradaki butona basmak. İkinci bölümde soruları soralım. Bölüm başlığımız sorular ama şu anda sorumuz yok. Soru eklemek istiyorsanız yapmanız gereken şey buradaki artı butonuna basmak. İlk sorumuzu çoktan seçmeli olarak girelim.
İlk sorumuz hazır. Şimdi ikinci soruyu gireceğiz. Ama ikinci soru birinci soruya çok benzer olduğundan dolayı ben artı butonuna basmıyorum da buradaki kopyala butonuna basıyorum. Aşağıdakilerden hangisi ametaldir diyorum. İkinci sorum da hazır. Bir soru daha hazırlayalım. Burada iki tane alternatif seçmesini isteyeceğim öğrencilerden. Gördüğünüz gibi otomatik olarak onay kutuları Google Forms tarafından önerildi. Onay kutularının çoktan seçmeliden farkı şu, çoktan seçmelide sadece bir alternatif seçebiliyorsunuz. Onay kutularında birden fazla alternatifi doğru cevap olarak seçebiliyorsunuz. Üçüncü sorumuz da hazır. Yeni bir soru daha ekleyelim. Bu tip eşleştirme soruları için en uygun olan soru çeşidi çoktan seçmeli tablosu. Dördüncü sorumuz da hazır arkadaşlar. Bu artı butonuna basarak ve buradaki açılır menüyü kullanarak çok farklı şekillerde sorular oluşturabilirsiniz. Ama şimdilik dört soru bize yetmiş olsun. Şimdi tekrar öğrenci sınavı nasıl görecek ona bakalım. Birinci sayfamız ve ikinci sayfamız. İkinci sayfadan sonra öğrenci soruları gönderebiliyor. Kapatıyorum. Aslında ben bir bölümün içerisinde son bir soru daha eklemek istiyorum. Buraya değerlendirme diyorum ve son bir soru ekliyorum. Bu soru tipi özellikle anket yapmayı düşünürseniz kullanmayı tercih edebileceğiniz bir soru çeşidi. Doğrusal ölçek. Sınav nasıldı diye soruyorum çocuklara. birden beşe kadar ölçek içerisinde değerlendirmelerini istiyorum. bir çok kolaydı, beş çok zordu. üç bölüm içerisinde sınavımızı hazırlamış olduk. Eğer soruların cevaplandırılmasını mecburi koşmak istiyorsanız soruya tıklayıp şuradaki gerekli butonuna basmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, sınavımız hazır ama görselliği biraz eksik. Görselliği eklemek için bir resim ekleyebiliriz mesela. Sınavımız kimya ile ilgili olduğundan kimya ile ilgili bir resim seçiyorum.
Buradan tema rengini ve arka plan rengini otomatik olarak seçtiğiniz renge göre ayarlıyor. Onları değiştirmiyorum ama yazı tipini resmi olmayan bir şeyle değiştiriyorum. Evet. Şimdi biz bu formu hazırladık ama aslında bu form şu anda bir anket tarzında. Çünkü sınavların puanları olur, doğru cevapları olur. Biz henüz bunların hiçbirisini görmedik. Şimdi bu formu kendi kendine otomatik olarak kontrol eden bir sınava nasıl değiştireceğimizi hep beraber görelim. Ayarlara tıklıyoruz. Testlere geliyoruz ve bunu test yap diyoruz. Bunu deyince farklı alternatifler de buradan açılıyor. Şimdi ben bu resmi bir sınav olmadığından dolayı öğrencilerime bildirme amaçlı öğrencilerin boş bırakılan veya yanlış yapılan soruları cevaplandırmalarını açık bırakıyorum. Öğrenciler doğru cevapları, puan değerlerini görebilsinler. Bunu da açık bırakıyorum. Sunu kısmına gelelim. üç bölümüm var. Öğrenciler ilerleme çubuğunu görsünler. Kopya çekme ihtimaline binaen soruların sıralarını da karıştır diyorum. E-posta adreslerini topla derseniz ekstra bir soru ekliyor formunuza. Ben şimdilik bunu yapmıyorum. Öğrencilerin bu formu birden fazla defa doldurmasını istemiyorsanız bunu tıklayabilirsiniz. Ben istedikleri kadar yapmalarını istiyorum. Dolayısıyla iptal ediyorum bunu. Öğrenciler gönderdikten sonra düzenleme yapmalarını istemiyorum ama grafikleri, metin yanıtlarını görsünler istiyorum. Ve kaydediyorum. Şimdi arkadaşlar bu formu artık biz bir sınava çevirdik. Dolayısıyla sorularımız için puanlar belirleyebiliriz. Herhangi bir sorumuza tıkladığımızda artık cevap anahtarı diye bir alternatif çıkıyor. Cevap anahtarına basıyorum ve çoktan seçmeli sorunun cevabını bir olarak belirliyorum ve sorunun doğru cevabının üzerine de tıklıyorum. Tamamlandı diyorum. Bunu diğer sorular için de aynen yapıyorum. Tamamlandı diyorum. Son olarak sorduğumuz sorulardaki şıkların yerlerini değiştirelim. Bunu yapmak için sorunun altında bulunan bu üç noktaya tıklıyorsunuz ve seçeneklerin sırasını karıştır diyorsunuz. Bu sayede öğrencilerin kopya çekmesinin önüne bir nebze de olsa geçebilmiş olursunuz. Şimdi sınavımız hazır gibi. Bu aşamada öğrenciler sınavı nasıl görecek bir ön izleme yapalım. Bir öğrenci gibi sınavımızı dolduralım.
Bu aşamada öğrenci puanını görüntüleyebiliyor. beş puan almış. Başka öğrencilerin verdiği yanıtları görüntüleyebiliyor. Yanıtlarını isterse geri gidip düzenleyebiliyor veya isterse sıfırdan yeni bir sınav yazabiliyor. Şimdi bunları kapatalım. Öğretmen ana sayfasına gittiğimizde artık burada bir yanıtlar görüyoruz. Buna tıkladığımızda öğrencimizin verdiği cevapların analizini görebiliyoruz. Şu anda sadece bir tane cevap olduğundan dolayı yaptığımız analiz pek değerli olmayabilir. Onun için birkaç tane daha yanıt verelim hızlı bir şekilde, sonra bu yanıtlara tekrar dönelim. Ben e, bu sınavı üç defa daha cevaplandırdım. Toplamda dört yanıtımız oldu. Analizlere tekrar bakalım. Buradan öğrencilerimizin aldığı puanları görebiliyoruz. Sıkça yanlış yapılan soruları görebiliyoruz. Sorularla alakalı istatistiklerin hepsini burada görebiliyoruz. Bu bizim özet istatistiklerimiz. İstatistiklere soru soru da gidebiliyoruz. Bu birinci soruyla ilgili istatistik. iki, üç, dört. Veyahut da öğrencilerin derecelerini bir bir de görebiliyoruz. Artık yanıt kabul etmek istemiyorsanız buradaki butona basabiliyorsunuz arkadaşlar. Öğrencilerinizin bütün sonuçlarını bir Google Form olarak dışarıya çıkartabiliyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken şey şu e-tablo oluşturma butonuna basmak. Basıyorum, oluştur diyorum. Ve size yeni bir pencerede bir e-tablo oluşturuyor. Bunu istiyorsanız Microsoft Excel olarak da kaydedebilirsiniz. Kapatıyorum. Oluşturmuş olduğunuz bu formu diğer insanlarla paylaşmak için mail yolunu tercih edebileceğiniz gibi bunun linkini de gönderebilirsiniz. Hatta linki buradan kısaltabilirsiniz. Veya bir siteniz varsa onun içerisine de bu şekilde gömebilirsiniz. Bu forma ortak bir çalışan öğretmen arkadaşınızı eklemek istiyorsanız bu butona basarak ekleyebilirsiniz. Bu formu aynı zamanda Facebook veya Twitter üzerinden de paylaşabilirsiniz. Link alternatifini kullanarak WhatsApp'la da formu öğrencilerinizle paylaşabilirsiniz. Ama bu formu öğrencilerinizle paylaşmak için Google Classroom'u da kullanabilirsiniz. Şimdi onu bir deneyelim. Bir Google Classroom sayfası açalım. Bu sınıfımıza formumuzu ekleyelim mesela. Yapmanız gereken sınıf çalışmalarına gitmek, oluştur demek. Daha sonra bunu mesela sınav olarak vermek istiyorsunuz öğrencilerinize. Test ödevi diyebilirsiniz. Zaten test ödevi dediğinizde boş bir Google Form veriyor. Ben boş Google Form'u istemiyorum da kendim biraz önce oluşturduğum ve Drive'a otomatik olarak kaydolmuş olan formu kullanmak istiyorum.
Seçiyorum. Bir başlık yazalım. Toplam puan belirleyebilirsiniz. Bir teslim tarihi belirleyebilirsiniz. Mesela yarını belirliyorum. Varsa bir konu belirleyebilirsiniz. Daha sonra öğrencilerinize bunu ödev olarak verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada belirdi. Sınıf ana sayfasına gittiğiniz zaman da yine sınav burada belirdi arkadaşlar. Eğer Classroom'da ve Google Form oluştururken okul hesabını kullanıyorsanız Google Form'daki öğrencilerin aldığı puanlar otomatik olarak Google Classroom'a da aktarılabiliyor. Ama ben şahsi hesabımı kullandığımdan dolayı onu burada yapamıyorum. Son olarak birkaç nokta göstermek istiyorum. Şu üç noktaya tıkladığınızda arkadaşlar bu formun kopyasını oluşturabiliyorsunuz. Bunu tamamen silebiliyorsunuz. Bu formun linkini alabiliyorsunuz. Formu yazdırabiliyorsunuz. Gönderden olabildiği gibi buradan da ortak bir çalışan ekleyebiliyorsunuz. Eklentiler ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bundan çok kısaca bahsetmek istiyorum. Eklentiler birçok Google aygıtını daha da fonksiyonel hale getiren şeyler. Basıyorum. Ve burada birçok alternatif çıkıyor arkadaşlar. Bunlar Google Form'la beraber kullanılabilecek çeşitli eklentiler. Mesela zamanlamayla ilgili bir düzenleme yapmak istiyorsanız Timify Me isimli uygulamayı ekleyebilirsiniz. Eklemek için yapmanız gereken şey de sadece tıklamak ve sonrasında yüklemek. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, aşağıya yorumlar bırakmayı, hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.